Artık hazırım. Yolculuğa başlayabiliriz. Tüm diğer Mutfak dolapları, kapılar.
Günler sonra dışarı çıkalım dedik. Çünkü bana kalsa evden çıkmak bile istemezdim. Hava o kadar güzel ki. Ya gerçekten bu havaları çok seviyorum. Neyse şimdi size biraz çevreyi göstereceğim. Bu arada bugün sunumum var. Yani bir önceki videoda size <laughs> sınavlarımda dışarıda olmak gibi bir problemim var demiştim. Bugün de sunumum var ve bu benim için önemli, kritik bir sunum diyebilirim yani. Az çok fikrim var zaten ama elimde sunum yok. O kadar güzel ki. Alışverişimizi yaptık. E, havamızı da aldığımıza göre artık eve doğru gidebiliriz. O kadar kimse yaşamıyor ki sapan sesler çıkıyor ve sesleri gerçekten <laughs> yanlış anlamak çok mümkün. Neyse şimdi ben sunumum vardı. Evde internet çekmediği için dışarı çıkmak zorunda kaldım. Buranın da bu sıkıntısı ya. Sorular falan oldu. Güzel geri dönüşler aldım. Bu da beni çok mutlu etti tabii ki. Bu arada çok fazla çekim yapamıyorum. Çünkü burada yapabileceğimiz şeyler çok kısıtlı olduğu için kafa çekilmiş gibiyim aslında tam. Bol bol okuma ve ibadet dışında hiçbir şey yapmıyorum. O yüzden çok fazla çekmek istemedim. Hep tekrar tekrar olmasın diye.
Komik bir şey oldu. <laughs> Ben yürüyüş yapayım diye dışarı çıkayım dedim. Sakince yürüyordum. Bir önceki dedim ki çok değişik sesler geliyor buradan ve insan ürküyor yani bu ses ne olabilir diye. Ki arkamdan pıt pıt sesler geliyor. Ve arkamı bir döneyim dedim. İki tane köpek. <laughs> İki tane köpekle göz göze geldim. Şaka gibi ama söylediğim köpek, yani evimiz ta şurada. Evimizin önündeki ayakkabı burada. Çöplerimiz burada ve şuralarda. Buranın kedileri gerçekten ve köpekleri aynı şekilde <laughs> enteresan. Yani eserleri buraya kadar sıçramış. Şurada çöp var. Şuraya koyuyoruz genelde. Hepsini dağıtmış. Çöplerin ağzını bu şekilde <laughs> açmış. Sabah zeytin kabukları falan vardı. Hepsini açıp darmadağın etmiş. Biz zaten yemek artı veriyoruz. Bu kadar ısrarın anlamı nedir? Bu kadar hırçınlığın anlamı nedir? Neyse, çok takılmayacağım. Ben şimdi çok sıkıldım kaç gündür artık evde <laughs> olmaktan ve ders çalışmaktan. O yüzden birazcık yürüyüş yapacağım. Şimdi hava şansıma bayağı bir esiyor. Ama olsun, mis gibi hava var. Bunu değerlendirmek lazım. Yürüdüm ve denize geldim. Her güzel şeyin bir sonu var ve biz bugün artık geri dönüyoruz. Evimize geri gidiyoruz. Buralarda zaten bayağı bir soğumaya başladı. Ee, insanlar da artık yavaş yavaş evlerine gitmeye başladılar. Kimse olmayınca da biz de artık gidelim dedik. Şimdi yola çıkacağız ama önce uğrayacağımız birkaç yer olacak. Şöyle bir veda gibi olacak yani.